Ümmetin BİR KADININ NAMUSU EKMEKTEN DOLAYI KİRLENECEK OLSA, ÇOLUK ÇOCUĞUNA EKMEK GETİREMEDİĞİNDEN DOLAYI KİRLENECEK VEYA KİRLETİLECEK OLSA ALLAH BUNUN HESABINI BÜTÜN ÜMMETE SORAR. Biz bu sorumluluğu içimizde hissediyoruz ve tavsiye ediyoruz. Diyoruz ki bunlar ümmetin yetim çocuklarıdır, mazlumlarıdır, dullarıdır, sahipsizleridir. Allah için gelelim, karınca kararınca dahi olsa buradaki mazlum Müslümanlara el uzatalım, yardım edelim, sahip çıkalım. Bugün Suriye olur, yarın Myanmar olur. Allah nasip eder, kapıları açar, Doğu Türkistan olur, Keşmir olur. Biz ümmeti Muhammediz, ahirete inanan insanlarız ve bu yapılanların karşılığını, lillah ve fillah yapılanların karşılığını Allah'ın hiç şüphesiz vereceğine inanan insanlarız. İnancımızın gereği burada duruyoruz. İnsanların söylediklerinden, olumsuz propagandalardan da etkilenmiyoruz. Etkilenmeyin diye de tavsiye ediyoruz. Bir eli yağda, bir eli balda. Tabiri caizse bu bir tenkit ve kınama değil, durum tespiti ve teşhisi. Allah'a ve ahiret gününe inanmayanların Suriyeli muhacirlerin aleyhine konuştuklarına aldanmayalım. Allah'a ve ahiret gününe inanmayanların, dünyadaki mazlum Müslümanların, çileli Müslümanların derdine derman olmak adına el uzatanların aleyhine konuştuklarına aldanmayalım. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ diyelim. Zerre kadar iyiliğin de hayrın da karşılığı vardır. Zerre kadar kötülüğün de seyyiyenin de karşılığı vardır. Biz buna inanan müminleriz.